Abicim istek parça çalamıyorum. Sagopa'yı seviyorum ama istek parça çalamıyoruz maalesef. Canımsınız. Buraya oynar mı termal varsa? Adamlar var önümüzde. Oynayalım mı bunlara direkt?
Okey. Olabilir. Bilmiyorum. Hı hı. Bir yukarı çıkayım ben, ölmezsem ölmedim.
La burada lan.
Geldim. Biraz vurdum, biraz vurdum. Önünü çıkacak. Bayıldı.
Arkada sniper'lı var, sniper'lı.
Karşıdan keskin sıkıyor.
Aldım.
Aynen.
Öldü mü o da?
Öldü.
Öldü, öldü.
Oğlum Adem bak şu kelimelerini düzgün seç. Bize sallayıp sallayıp duruyorum pis küfür. Arkadan gelenler var herhalde.
Biri, biri, biri arkaya dolaşıyor herhalde. Bir dakika bir şimdi bir değil. Şu anda
Oğlum ironine sokarım senin ha.
Bunun sivilisi var herhalde.
Çakal git Yakup T V'ye yap lan o ironilerini.
Birine vurdum da mermim bitti.
Size doğru geliyor.
Bir reload'dayım. Şeyde benzinin orada hemen.
Aldım bir.
İçi, içeri girmiş olması lazım.
Bir önümde önümde.
Tamam.
Aldım iki.
Geldim.
Aldım iki.
Biri de ön tarafta olması lazım.
Bir daha öldü.
Tamam.
Çok güzel. Aldım. M P beş çok iyi ya. Modda.
Bayağı iyi.
Yakından eritiyor.
Abi düzelttik o sorunu, düzelttik inşallah. O sorun kalktı.
Şunda ne varmış? Bakayım bir.
Çöktü bunların lootu herhalde ya.
Bu kim olmuş?
Evet evet çöp abi.
Şey olmuş. Hızlı set falan.
O çocuklar oradan nasıl dolandı da benim yanıma geldiler lan?
Ben, ş-
Arkada beni arkaladılar.
ben şurada bir ameliyattayım.
O çocuklar harbiden ha.
Tamam.
Abi bilmiyorum, o benle kaynaklı değildir o. Senin internette alakalıdır.
Burada kaslar da değerli bir item atıyor mu acaba?
No beta global bro.
Ameliyatı yaptım, mermi doldurayım.
Tamam.
Bu ne oğlum ama?
Oynayalım mı abi? Ben az ileri çıkıyorum.
Tamam, bu şu yarısı kaldı, onu doldurayım geleyim.
Tamam. Tamam tamam hadi. Önümde bir kişi koşuyor bir kırka.
Nereye?
bir kırka koşuyor abi.
Sen neredesin? Geliyorum ben de dur.
Ben şeye hastaneye geldim.
İyiyim Sukat, hoş geldin kardeşim benim.
Tamam, geliyorum yanına.
Sen nasılsın?
Burayı temizlemişler.
Oynak gel.
Yok yok abi. Gel, gel. bir kırka biri koştu abi, dikkat et.
O fare.
Stamina dayı.
Sağda ses var. Sağdan ses aldım gibi.
Ha B biri açtı la bunlar.
Abi sağdan ses aldım. Kayaya dikkat edin.
Kimse göremiyorum.
Önümde.
Gözükmüyor.
Aldım.
Dur geldim.
Gel gel B biri oynak, B biri.
Arkandayım.
S D'li bu ya.
Tutmuş herhalde. O değil mi?
Bir kişi daha var önümde, ses alıyorum.
Bir dakika geliyorum. Stamina bitti.
Gelme gelme, sen burada hallederim.
Mecbur yavaş geliyorum.
Sen Uğur abinin yanında oyna.
Tamam, gelmiyor. Tamam.
Ne adam olmuş lan burada?
İçeride bu ya. Ben ben size yürüyorum.
Öldüm ben.
Aa be.
Adam varmış, pusuyormuş orada. Merdivende biri var.
Ben
Pompalı bir S on iki K.
mermi basmam lazım.
Bakayım Kürt. Bakayım tutmaktan başlıyor. Orada önünde. Merdivende pusuyordu en son.
Mermim bitti.
Arkanda. Arkanda orada merdivende pusuyordu.
Altı üstte mi?
Dikkatli ol, S on iki K'sı var. Alta indim bilmiyorum.
Aşağıda sağda beş setti, dikkat et. Canı azdır onun. Orada değil la, o bot herhalde. Sağda sağda Oktay. Sağ odada, direkt odada. Mermim yok, dikkat et. <laughs>
Atayım mı?
O benim benim silah almış herhalde.
Ne yapıyor oğlum bu burada? <laughs>
Orada mıymış?
Ben sen sandım bunu ha.
<laughs>
<laughs> Adam geliyor.
Ben de oraya bak.
Sık sıkıntılı ya. Reis benim silah alacaksan al. Dört seviye. Mermisi var.
Ben alabilirim. Erkan abi, Uğur abi de alabilir.
Çektim çektim ben.
Ya yakında. Ha. Ha, çıkış atıyor, çıkış atıyor.
<laughs>
<laughs> Lan kime öldüm ya var ya.
Ben burada bir dört beş kişi vurdum
Ben senin eşyaları çekiyorum
Reis A
herhalde.
abi.
K'si hiç.
Biri zıplıyor.
Uğur abi zıpladı ya.
Ben senin eşyaları çektim abi.
Eyvallah Prime.
Hemen.
Kusmayın kardeş.
Bu çocuklar bir şey bulmuş olabilir ha. Bunların çantalara bir baksa mıydık önden? Vallahi ben bunların çantaya bir bakacağım ya.
Reis mermim biter. Çok çok pis mermi yiyor elindeki silah. Ben diğer şarjörü de al istiyorum.
Acayip mermi yiyor.
Bu para var bunda.
<laughs> O nasıl ölmüş orada?
Bu da Türk iş.
Turkish Power.
Camper.
Bak ben biliyorum abi. Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Bir şey vardır diyorum. Çaydanlık bulmuş. <laughs> Lan Mami. Ah lan kardeşim, Türkmüş bir de ya.
<laughs>
Keşke vurmasaydım. Yazık oldu ya.
Demek ki item de atıyormuş.
<laughs> Ne ya?
Atıyormuş aynen.
O gelen sen misin?
Adam var ya. Üst. Benim abi aşağı düştü.
Aga be.
Camper var mıydı acaba?
Vardır vardır. Bizimkiler illa biri bekliyordur.
Kaynananızı... Şimdi bir orada vurduk. Bir orada. Bir, iki, üç. E, oğlum nerede nerede vurduk? Bir, iki, üç. Ha, bir, iki. iki. üç. dört tane vurmadım ben bunlardan. dört tane vurmadım ben ya. Neyse bu videoyu YouTube'a atarız ya. Bu yukarıdakiler bot mu ne?
Yukarıdakiler bot abi sanırım.
Tam biri bu. Bunu da ben vurmadım mı abi? Tamam. <laughs> Lan wait. Ah be oğlum ya. Çaydanlık kimdeydi lan? Çaydanlık kimindi?
Yanlış merak ettim.
Size söylemiş miydi çant çantamda? Niye söylemedi oğlum şeyde size? Verseydi kasası olan birine.
Aa,
Kasası olan birine niye vermedi bunu? Verseydi bak birinizde birinizde çaydanlık vardı şu an. Vallahi keşke bileydim oynamazdım içeri kardeşim ya. Hoş gelmiş size. Seni nerede vurdu bu adam? Esvet?
merdiven de burada abi. Merdiven de bekleyin.
Ne diyorsun ya? Aleykümselam Ahmet. He, ablasını ayarlayan çocuktun sen, anladım. Adam ablasını ayarlıyor bize. Tövbe estağfurullah.
Adam var ya. Abi adam var bir dakikada bana bakıyor.
Nasıl bir dakikada adamlar geliyor?
Niye vurmadı beni? Niye vurmadı beni? Arkadan adam dikizliyor.
Sen vurdun mu?
Hayır.
Ee, niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Beni, beni dikizledi adam. Hayır, önümde adamı gördüm. Şey, gerçek adam sanmadım, beni dikizledi.
Ben bayılabilirim.
Bot.
Büyük ihtimal.
Abi gelme gelme, ben alırım dur. Mermi basacağım. Çantayı bırak. Bomba sallayayım mı tatlıdan? O ne? Abi şurada adam var. Bomba yap. Abi ya, öldüm.
Oğlum bekle dedim sana ya.
Abi arkadan da adam geldi bu arada. Dikkat et.
Duydum duydum.
Bir kızdan.
Biz dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz beyler.
<laughs>
Oo! Lootumuz sağlam. Ölmezsek sağlam. Bundan da değerli bir şey atar mı bize? Bir tane çaydanlık. C P V çöp. Çöp değil de silah. Oo, dokuz yüz yirmi altı çanta da var. Bu ne oğlum? Dışarıda hala adam var. Kaç para bu silah? Diğer çantanın içine sığdırmak istediklerimi sığdıramıyorum ama ya. Kinyasam. yetmiş beş bin. Anladın?
Büyük çanta vardı abi bende ya.
Var da var çanta. Oğlum daha biz orta kapıyı çalıştıracağız değil mi? beş dakika kala. Önceden çalışmıştı o kapı. Dikkat, hatırlatın bana. Oo, K M A K'de hoş geldin kardeşim. Madenden çıkacağız aynen. Biz aşağıya bir de büyük çanta bıraktık değil mi? Aşağıda da büyük çanta vardı ya. Abi bilgisayarımız olunca. Bu arada OyunX'ten bilgisayar P C için de alışveriş yapabilirsiniz uyguna yani. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı herhalde. dokuz yüz sekiz K. Senin silah neydi Oktay?
Çantayı nereye gömdün? Tecrit değil, fırtınalı mod. M P beş almasak da olur ya bunu. Oktay'a bir M P beş borcumuz olsun. Ben o büyük çantayı nereye bıraktım? Çanta Oktay'ın çantası büyük ihtimal. Oktay'a bak, fırtınalı modda neler almış ya. Aleykümselam Veysel'im. Menşönne hoş geldin. İyi, sen ne yapıyorsun? Şu alttaki bot sonu bir vuralım da. Veysel'im teşekkür ederim kardeşim. Bunlar ne yapacağız ki? Hiçbir şey yapamayacağız bunlara. <clears throat> Kelebek güzel güzel. Ama M S'de biri gösteriyor ya.
Şuna mermi basmam lazım. Bu çocuk çok güzel öldü ya. Türk müydü bu da? Yok edici. Oğlum nasıl yok ediyorsun sen? Böyle yok etmek mi olur? Ee senin şarjör nerede amına?
<laughs>
Lan. Böyle yok edici mi olur oğlum? Yusuf teşekkür ederim. Kesene bin bereket olsun kardeşim. Sevmek senin neyine? Al çantayı çık, zaten çaydanlık buldum. Çıkacağım lan, çıkacağım. Hatta direkt basayım ya. Arka kapıdan çıkayım, soldan soldan devam edeyim. Hala çatışıyorlar ha. Allah Allah. altı kill ben almışım. dört kill şey aldı. on. Esvet sende kaç kill vardı? Operasyoncu. Bayağı oyuncu atıyor ya bu modda.